Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getiriniz efendim. Bugünkü sohbet videomuzda sizlerle birlikte Galatasaray futbol takımımızın bu sezon şampiyonluğunda Mauro Icardi kadar büyük katkısı olan ve maalesef bu sezon Galatasaray'dan ikinci kez ayrılan Fransız forvetimiz 37 yaşında Galatasaray taraftarının gönlünde taht kuran ve O Sen Olsan Bari şarkısıyla ünlenen yıldız isim Fransız yıldız oyuncumuz Bafetimbi Gomis özel bir sohbet videosu olacak bu sohbet videomuz. Bafetimbi Gomis'in Galatasaray kariyerine atmış olduğu golleri ve yaşamış olduğu iki şampiyonluğu, hem 21. şampiyonluğu hem de 23. şampiyonluğunda atmış olduğu kritik golleri sizlerle birlikte burada değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Öncelikli olarak Bafetimbi Gomis'e Galatasaray bir fanatik Galatasaray taraftarı ve Gomis sever bir futbol taraftarı olarak Gomis'e bundan sonraki kariyerine başarılar diliyorum. Galatasaray yapmış olduğu katkılar için çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onun sayesinde takım önce özellikle ikinci döneminde çok çalkantılı bir döneminde geldi. Galatasaray'ın kötü bir sezonunda ikinci dönem Bafetimbi Gomis Galatasaray'a geldi. 2021-2022 sezonunun Ocak ayı transferinde Galatasaray'ımıza transfer olmuştu. Ve Galatasaray'ımız o dönem, yani geçen yıl 2021-2022 sezonunu maalesef istediği bir noktada bitirememiş. Ligi 13. sırada eksi averajla tamamlamıştı sevgili izleyiciler. Ama Bafetimbi Gomis'in attığı gollerle küme düşme hattında yer alan Galatasaray futbol takımımız küme düşme hattından kurtuldu ve yani geçen sezon diye nitelendirebildiğimiz, artık geçen sezon olarak nitelendiriyoruz bunu. 2022-2023 sezonunda Cumhuriyet'in 100. yılında başkent Ankara'da 2023 yılında çok değerli ve anlamlı bir unutulmaz tarihi bir şampiyonluğa imza attı. 23. kez Galatasaray futbol takımımız şampiyon oldu. Tabii ki de bu şampiyonlukta en büyük etken Hiç şüphe ve kuşkusuz Bafetimbi Gomis'in atmış olduğu ilk haftalardaki o mükemmel golleriydi. Özellikle ilk haftada biliyorsunuz çok zorlanmıştık. Rakip penaltı kaçırmıştı Luiz Adriano ile Antalyaspor. Ardından akın akın geliyordu Muslera, inanılmaz bir performans sergilemiş. Atanımız ve tutanımızın iyi olduğu bir mücadeleydi o mücadele. Son dakikada 89. dakikada oyuna giren Bafetimbi Gomis kolay değildir. 89. dakikada oyuna giriyorsunuz ve 90 artıda güzel bir gole imza atıyorsunuz. Bafetimbi Gomis harika bir gole imza atmıştı. Galatasaray futbol takımımız o mücadeleyi Bafetimbi Gomis'in atmış olduğu golle 1-0 kazandı ve bununla birlikte sevgili izleyiciler en zor mücadelemiz ise Ümraniye Spor mücadelesiyle deplasmanda oynadığımız mücadelede yine çok ama çok kritik bir gole imza attı. Bununla birlikte Kasımpaşa mücadelesinde kilidi açan golü attı. Gaziantep maçında aynı şekilde kilidi açan golleri attı. Yani Bafetimbi Gomis'in şöyle kafadan düşündüğümüz zaman artı Galatasaray'a kazandırdığı bir 12 puan var. Ligin 3 haftasında 6 puan kazandıran ve Bafetimbi Gomis'in golleriyle 1-0 kazanan ve hatta Okan Buruk'un sallandığını düşündüğümüz dönemde Bafetimbi Gomis'in attığı gollerle Galatasaray'a hayat verdiğini tekrar burada söylemiş olalım. İkinci döneminde Galatasaray'ın kriz dönemlerinde gemisini kurtaran kaptan olarak Bafetimbi Gomis sahneye çıktı. Seferovic'in eleştirildiği, Mauro Icardi'nin takıma daha adapte olamadığı ve sonradan takıma dahil olduğu bir dönemde Bafetimbi Gomis yani tıkır tıkır gemiyi limana güzel bir şekilde yanaştırmayı başardı. Gemisini adeta sürüklenmekten, yani bataklığa uğramasından inanılmaz bir şekilde kurtardı ve şampiyonluğun mimarlarından birisi de tabii ki de hiç benim şüphe bile duymadığım, yani ama kimsenin maalesef göz ardı ettiği, konuşmadığı isim olan Bafetimbi Gomis'e ait. Ve bununla birlikte sevgili izleyiciler Bafetimbi Gomis Galatasaray'ın Ankara Gücü mücadelesinde kazanmasını sağlayan gole imza attı. Kritik bir gole imza atmıştı o mücadelede. Galatasaray'ımız 2-1 kazanmayı başardı Fenerbahçe derbi galibiyetinden önce. Bununla birlikte Galatasaray futbol takımımızın lider olduğu, bakın burada altını özellikle çiziyorum. Belki de sezonun kırılma anlarından biri. Hani diyoruz ya işte Fatih Karagümrük mücadelesinde başlayan galibiyet serisini hep kırılma anı olarak görüyoruz ama bence en büyük kırılma anı İstanbulspor maçını kazanmamız oldu. Son dakikada Okan Koç'un kurtardığı Gol pozisyonu kurtarışı Galatasaray şampiyon yaptı. Bafetimbi Gomis'in atmış olduğu o iki gol, tabii ki de Mitsu'nun golü var, Sacha Boey'nin kritik golleri var. Onlar da kırılma anları ama en büyük kırılma anı İstanbulspor maçıydı. İstanbulspor maçında duble yaptı Gomis ve Galatasaray'ın lider olmasını sağladı ve Galatasaray 1 puan daha, 1 artı 3 puan daha kazandırdı. Yani Ankaragücü maçı, Ümraniye maçı, İstanbulspor maçı, Ankaragücü maçını hesap ettiğimizde toplam en az 12 puana Bafetimbi Gomis'in katkıda bulunduğunu söyleyebiliriz ki bununla birlikte Kasımpaşa mücadelesinde Gaziantep maçında da kilidi açan isim oldu. Ziraat Türkiye Kupası'nda da 5. turda zorlandığımız Ankara Keçiören Gücü mücadelesinde de kilidi açan isim olmuştu. Kerem Aktürkoğlu'nun harika asistiyle yine doğru yerde ve doğru noktada bitirici gol vuruşuyla Galatasaray'ın 1-0 kazanmasını sağlayarak Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nda bir üst tura çıkarmıştı. Bafetimbi Gomis çıkartmıştı. Yani Bafetimbi Gomis'in Galatasaray'daki başarılarını ve katkılarını gerçekten göz ardı etmemek lazım. Hakkını yememek lazım. Sadece olumsuz yanı, tek bir olumsuz yanı var. Derbilerde gol atamaması ve ilk döneminde 3 defa penaltı kaçırması. Özellikle Beşiktaş derbisinde 2017-2018 sezonunda 29 golle gol kralı oldu. Galatasaray'ın o şampiyonluğundaki en büyük katkı ve pay 29 golle Bafetimbi Gomis'teydi. Bu sezon Enner Valencia'nın yapmış olduğu 29 gollük katkıyı Bafetimbi Gomis şampiyon olduğumuz 21. şampiyonluğumuzdaki en büyük etkenlerden biriydi. 23. şampiyonluğunda 8 gol attı Gomis. Ama küme düşme hattında yer aldığımız dönemde Galatasaray'a çok kritik puanlar kazandıran golleri attı. Ve Galatasaray'ın hem yarışa tutunmasını sağladı ve Galatasaray'ın bu sezon şampiyon olmasındaki en büyük etken Bafetimbi Gomis'in atmış olduğu harika goller ve bununla birlikte gelen 23. Unutulmaz tarihi bir şampiyonluk, Cumhuriyetimizin 100. yılında kimseye nasip olmayan bir şampiyonluk, tabii ki de Galatasaray'ımıza yakışır dediğimiz Galatasaray'ımıza nasip oldu. Tekrar Galatasaray futbol takımımızı, camiamızı, taraftarımızı, yönetimimizi, başkanımız Dursun Özbek'i, başkan yardımcılarımızı, ardından Erden Timur'u, Cenk Ergün'ü, yani şampiyonlukta kimin emeği geçtiyse herkesin eline, yüreğine sağlık. Gerçekten unutulmaz bir sezonu bizlere yaşattılar. Tebrik ediyorum. Aynı şekilde Bafetimbi Gomis'i de tebrik ediyorum. 29 golle gol kralı olmak Süper Toto Süper Lig'de kolay değildir. Bafetimbi Gomis ilk geldiği dönemde, Galatasaray şampiyon yaptığı dönemde 2017-2018 sezonunda gol kralı oldu. Tek eksik noktası o mücadelelerde işte Akhisar maçında olsun, bazı maçlarda olsun, işte Konya maçında olsun. Bununla birlikte Beşiktaş derbisinde olsun kaçırdığı penaltılar çok konuşuldu. Çok gündeme geldi. İşte büyük maçlarda oynamayan oyunculara, gol atamayan oyunculara genelde Türkiye'de büyük golcü denmiyor. Ama Bafetimbi Gomis benim gözümde her zaman büyük bir golcüdür. Diyeceksiniz ki derbilerde golü var mı? Icardi gibi siftah yapabildi mi? Icardi gibi duble yapıp işte Beşiktaş'a 3 gol, Fenerbahçe'ye 2 gol, Trabzon'a 1 gol atabildi mi? Tabii ki de Gomis atamadı ama Gomis bence gönüllerin şampiyonu oldu. Hem Galatasaray'da şampiyon oldu hem takımı taraftarın gözünde bence çok kredi kazandı. İkinci geldiği dönemde de çok küsmedi. Yani son dönemde işte bir Barış Alper olayı çıktı meydana. Onun haricinde ona ben kriz demiyorum. Olabilir. Bafetimbi Gomis de hak ettiği değeri bence ikinci dönemde çok fazla görmedi. Şampiyon olmamıza rağmen bunu söylüyorum. Bence daha fazla oynatılması gerekiyordu ki daha fazla oynasaydı daha da fazla gol atabilirdi. Hani 10 gol attı bu sezon. Kupada da 2 golü var. 10 gol 2 asist diyebiliyorum. Daha fazlasını Bafetimbi Gomis bu ligde yapabilirdi ama buna biraz da Okan Hoca izin vermedi. Yani Okan Hoca'nın da tek eleştirdiğim noktası bu. Onun haricinde yapmış olduğu başarılara eyvallah diyoruz. Tabii ki de saygı duyuyoruz. Ama Gomis konusunda ben Okan Hoca'ya katılmıyorum. Okan Hoca'nın Gomis konusunda sınıfta kaldığını düşünüyorum. Gomis'e bence çok fazla değer verilmedi. Bence kesinlikle kalması gerekiyordu Galatasaray'da. En azından bir yıllık daha kontrat yapıp Şampiyonlar Ligi'nde Gomis'i de izleyebilirdik bir sezon daha. Yani 37 yaşındaki Dzeko bu Türkiye'ye geliyorsa 37 yaşında olan Gomis de Galatasaray'da hayli hayli oynardı gelecek sezon ama maalesef Şampiyonlar Ligi Gomis'e nasip olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani ama Gomis'in Galatasaray sevgisi devam ediyor. Galatasaray'da bundan sonraki dönemde neler yapar bilmiyoruz. Tabii ki de bunu zaman gösterecek ama dediğimiz gibi gerçekten Gomis adına da unutulmaz bir Galatasaray kariyeri yaşandı. Galatasaray taraftarıyla hem O Sen Olsan Bari şampiyonluk kutlamasıyla yine damgasını vurdu şampiyonluk kutlamalarına. Aynı Simge Icardi Aşkın Olayım şarkısı gibi Bafetimbi Gomis de Aleyna Tilki ile beraber O Sen Olsan Bari şarkısıyla şampiyonluk kutlamalarında Fenerbahçe maçından sonra tribünleri coşturdu son bir kez evladıyla, eşiyle sahneye çıktı. Galatasaray taraftarına gülerek veda etti. Ona da başarılar diliyoruz. Gemisini kurtardı bu sezon. Yani hakkı ödenmez. Gerçekten öyle bir oyuncu. Ama çok fazla maalesef dediğimiz gibi spor kamuoyunda da çok fazla değer görmedi. Çok fazla değeri, kıymeti bilinmedi bence. Ama Galatasaray taraftarı Gomis'i unutmaz. Gomis de Galatasaray'ı asla unutmaz.
Biz Gomis'i unutmayacağız. Hani ne kadar Icardi'yi çok övsek de Gomis de bizim yerimiz ayrı yani. Gomis'in bizdeki yeri ayrı, Icardi'nin bizdeki yeri apayrı. Yani ikisi de muazzam golcüler. İkisi de bitiricilik anlamında. Gomis'in ilk dönemki bitiriciliği, Icardi'nin bu dönemde Galatasaray dönemindeki yıldızlaştığı dönem, Gomis'in ikinci döneminde atmış olduğu kritik goller ve gelen 23. şampiyonluk, daha ne olsun diyelim. Ve böylelikle de bir videomuzu daha tamamlayalım. Bu sohbet videomuzda Bafetimbi Gomis'e özel bir sohbet videomuzdu. Bafetimbi Gomis'in Galatasaray kariyerini, Galatasaray'da kazandığı iki Süper Toto Süper Lig 21. ve 23. şampiyonluğunu iki dönemini bir anda, yani 2017-2018, 2021-2022, 6 aylık 2022-2023 sezonu, 1,5 yıllık Galatasaray ikinci dönemini, toplamda 2,5 yıl oynadığı Galatasaray dönemini Fransız forvet oyuncumuz, eski golcümüz Bafetimbi Gomis'in değerlendirmiş olduk diyelim ve böylelikle de bir videomuzu daha tamamlayalım. Böyle güzel ve özel sohbet videolarımızın Osman Burak Çelik adlı YouTube kanalına devamının gelmesini istiyorsanız eğer Osman Burak Çelik adlı YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hatırlatmalarımızı yaparak tamamlayalım çünkü Arka Sokaklar başladı, onu izleyeceğim. Reklam bitti bu arada. Bu iki tane video. Az önce bir video daha çekmiştim. Futbol gündemi 2023 yılı özel sohbet videosu yarın Osman Burak Çelik adlı kanalımda olacak ve bununla birlikte bu sohbet videosu da yarın Osman Burak Çelik olarak ikinci YouTube kanalımda yer alacak. Sevgili izleyiciler, 24 Haziran 2023 Cumartesi günü hafta sonu iki video, bu iki süper, iki güzel futbola doyabileceğiniz iki güzel video YouTube kanalında yayında olacak. Bu hatırlatmayı da sizlere tekrar yapmış olalım. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hayırlı gün, hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.